Şimdi yetmişler en organik dönem dedin ya sen. Hı hı. Bu dönem nasıl bir dönem? Müzikal açıdan.
E, toplumsal, yani dünyanın her yerinde diyor. Yani sadece Türkiye açısından söylemeyeyim. Dünyanın her yerinde e, bütün bu şeyler, yani tüketim, ilgi alanları, insanların hani konuştukları kelime sayısı, toplumların deformasyonları ve yönetilme biçimleri, tercih ettikleri filan filan gibi unsurları bir araya koyduğunda aslında e, daha nispeten sığ bir profil görmeye başlıyorsun. Bu e, müziğe de yansıyor. Ama mesela eskiden bunun skalası daha genişti. Şimdi bir tık daha kutuplaştı bu fark. Yani daha sınıfsal olarak da, yani bir şey, iyi bir şeye ulaşmak için çok para ödüyorsun. Daha ucuza aldığın bir şey berbat kalitede oluyor, çöp gibi oluyor filan, yani aradaki bir şeyi bulamıyorsun mesela müzikte de böyle. Ama bu da organik olduğu için zaman içerisinde aralardan sıyrılanlar olacak. Mesela sürdürülebilirlik üzerine düşünen bir insan grubu var. Küresel iklim değişikliğine hassasiyet gösteren, geri dönüşüme e, hassasiyet gösteren, dünyayı farkındalıkla daha farklı algılamaya çalışan ve bunun için emek vermeye çalışan bir güruhta geliyor. Orada da bir eliminasyon olacak. Matematiksel olarak hani insanlar kendilerini e, o sürdürülebilirliğe hassasiyet gösterenler sürdürecekler. E, derdi olmayan e, filan <laughs> hani çok fazla düşünmeyen, işte tüketim noktasında e, hassasiyet göstermeyen, buna dair kafa patlatmayan insanlar da belki elimine olacaklar.
Şu ama bir tuhaf değil mi? Mesela burada acayip bir emek var. Arkada mesela kardeşlerim, büyük müzisyenler hepsi. E, sen çok büyük bir emek verip bir şey yapmaya çalışıyorsun ve yeni bir şey. Fakat Türkiye'de e, müzikal anlamda şimdi bir de şöyle bir şey var. Bir tane bilgisayar ve bir tane mikrofon yetiyor aslında. Acayip milyonlarca insanın seyrettiği bir şarkı yapmak için. Ya ben geçen bir şarkıya denk geldim. Toplam sekiz kelime var şarkıda.
Bir de bazı <laughs> evet.
Ve bilmem kaç milyon seyredilmiş. Şimdi ben müzisyen olsam buna büyük kurarım. Yani bende aşağı kompleksim var bilmiyorum da ama yani müzik sonuçta çok büyük emek isteyen bir şey. Bir sürü hani sen dahil, arkadaşlarımız dahil, müzisyen arkadaşlarımızın
Ya o, o biraz daha popüler kültür, o biraz daha böyle hani tüketimin bir parçası olma hali. Yani onların mesela sürdürülebilirliği çok olmayabilir ama bir dönem gerçekten hani Andy Warhol'un söylediği gibi herkes on beş dakikalığına meşhur olacak <laughs> kafası olabilir yani.
ünlü olacak. O bu dönem mi acaba?
Bu dö- yani bu dönem bunun e, en yoğun olduğu dönem de olabilir. Şimdi tam e, ne bileyim hani tam olarak bunu bir sosyolog gibi, e, antropolog gibi tanımlayamayabilirim ama
Yok yok, ben müzisyen olarak senin müzik tarafındaki analizini çok merak ediyorum. O yüzden soruyorum.
şimdi tabii ben de görüyorum bunları ama hep dediğim gibi ne olursa olsun bunların da bir açıdan organik geliştirildiğini de organik de geliştiğini görüyorum. Yani mesela Toplumlar cahil bırakılırsa <laughs> yani iktidarlar tarafından o cahil bırakılan toplumlar çoğalırsa <laughs> o toplum biraz daha böyle daha sığ bir yere doğru gider. Bu bir iktidar yönetim biçimidir yani dünyanın her yerinde. Yani işte köy enstitülerini kapattıklarından sonra mesela Türkiye'de hayat nasıl değişti? Yani Türkiye'nin eğitim seviyesi, entelektüel seviyesi nasıl değişti? Yani onlara bir bakmak lazım. İktidar neyi korudu zaman içerisinde? Neyi e, pohpohladı, neyi harcadı, neyi astı kesti? Yani oralara baktığın zaman, yani oralara bile gitme aslında, yani temeli şu Sapiens biraz, yani Sapiens'i okuduysan ben, benim orada dikkatimi çeken bir şey vardı. Erectuslar e, dik, vegan, barışçı. E, Sapienler dedikodu yapan, arkadan iş çeviren entrikacı, stratejist. Onlar bunları yok ettikten sonra dünyanın başka bir <laughs> geleceği bir sonuç yoktu. Ama her şey yine matematiksel ilerliyor. Ee, ne ekersen onu biçersin gibi şeyler var. Dediğim gibi o sürdürülebilirliği önemseyen insanların hayatı belki devam edecek. Bunları bu sığlıkla devam ettirmeye çalışanlar devam ettiremeyeceği için elimine olacaklar. Ben herkesin kendinden sorumlu olduğunu düşündüğüm için, ki bu beni dış dünyayı yargılamaktan da koruyan bir bakış açısı oldu. Ben kendimden mesulüm. Çok ciddi et severken, et yerken mesela, yani ben bir et oburken e, dedim ki bu endüstriyelleşmenin bir parçası olmak istemiyorum. Yani onu yemezsem ölmeyeceğim. Hani ben bu e, benim nefsim tatmin olsun diye başka bir canlıya böyle bir ızdırap çektirmeye ben hak görmüyorum. Bireysel eylemimdir. Militanlığı da yapmam. Herkes kendinden ibaret. Dedim ve yirmi üç senedir et ve tavuk yemiyorum yani. Hani belli bir skalada balık yiyorum. Ama birçok et yiyen arkadaşımdan çok da vegan değilim.
Vegan sayılırsın yani.
Peskateryen deniyor bana.
Hmm.
Ama birçok et yiyen arkadaşımdan çok daha sağlıklı ve iyi çıkıyor kan değerlerim, onu da söyleyeyim yani.
Maşallah diyelim.
Hı hı.